Yayındayız. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Evet, şu an bir tek sen varsın. En azından chat normale döndü ya. Biraz önce millet muhtemelen yazıyordu. Bir şey olmuyor. Tekrar hoş geldin Hüseyin. kırk beş renk solluyor la dayım bize. Solla dayı. Abi biri daha girdi. <laughs> Dört kişiyiz, güzel. Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Ses nasıl bu arada? Biraz önce sordum, onunla alakalı cevap geldiyse de görmedim chatte ya. Ben Ahmet abinin hayranıyım. Eyvallah kardeş. Şimdi nasıl? Rüzgar sesi, yani dumanlanıyorum, onun için azıcık camı araladım. Ya bırakın da o kadarcık olsun da. Tamam. Hani şey için soruyorum ya, yaka mikrofonu var. Hani düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da test etmiş olalım. Eyvallah Hüseyin Yıldırım, aleykümselam. Sağ olasın dostum, hoş geldin. Bakü'den selamlar reis, Allah yolunu açık etsin, kazadan beladan uzak. Eyvallah, çok teşekkürler Kemal Ebefelzli, yani okuyamadım. Ebelfezli. Çalışıyor, sesin anlaşılıyor abi. Netliği nasıl onu merak ediyorum. Anlaşıldığının farkındayım. Eyvallah, sağ ol Mahmut. <laughs> Rüzgar sesini azıcık iki dakika razı olursanız çok memnun olacağım.
Şu an gelip de kanala abone olmayan varsa bir de böyle abone ol butonuna dokunsanız var ya, her iki olur ya vallahi tadından yenmez ha. Son zamanlarda bir tık böyle hızlandı kanal. Tabii video video yükleyince de. Kemal yeter. Eyvallah dostum. Tamamdır. G yirmi dokuza çekiliş yapmam kardeşim. O G yirmi dokuz bende kalacak. Ben onu normalde bir ara satmayı düşünmüştüm ama vazgeçtim. Yani öbür gün tekrar öyle bir sistem almak istesek şu an herhalde on beş yirmi bin lira civarında filan. Yazık, gerek yok. Eyvallah Kemal. Bakü'de seviliyor kardeşim. Şubat on beş civarları sefer var mı? Vallahi Şubat on beş civarı, ama şöyle söyleyeyim, buralarda olur muyum? Muhtemelen olurum diye düşünüyorum. Yani çünkü şimdi ben on beş tatil için eve gidiyorum abim. Seni de arayacaktım aslında da. Ee, dönüşte işte hani on beş tatilin bitiminde tekrar yani çocukları bir Kırıkkale'ye götürüp geleceğim. on beş tatil bittikten sonra ben tekrar yola çıkacağım. Normalde bu servisten sonra iki servis daha dönecektim de on beş tatilinde izin istedim. Sağ olsunlar yok demediler. Bakın şimdi geçtiğimiz tabela şeyin bitimi işte. Biraz önce soruyordunuz. Sollama yasağı bitti tabelasını geçtik biraz önce. Yani hani Şubat'ın ikisi üçü gibi çıksam onu civarı falan buralarda olurum diye düşünüyorum. Abi yüzünü göstersene. Yüzün karanlık kardeşim ya. Ondan yolu şey yapıyorum. Arabanın içi karanlık, şöyle çevireyim ama beni çok rahat göremezsiniz yani. Şöyle arkaya da yaslandım mı? Şu dayı lafına uyuz oluyorum ya. Vallahi billahi. Sıkıntı yok kardeşim. Yola da bakıyoruz. Yol zaten böyle boş olmasa, sakin olmasa bu yayını açmam yani. Yörük Bey'le eyvallah. Neyse biraz beni görün bakalım. Şuna uzansam bakabilir miyim? Birazcık şöyle şey olur. Ama işte olduğu kadar.
Uçak bileti bakacağım bir hafta içerisinde. Ben de iptal edebilirim mi? Alayım o zaman ona göre. Valla ben gidince bir de şeyi sorayım Mahmut da yarın unutmazsam bizim şirkete normal bir vatandaşın bizim arabalarda yolculuğu nasıl oluyor? Ona göre haberleşelim birkaç gün içinde. Ama muhtemelen denk gelmeyebilir. Önce olur sonra olur. Yani o iş biraz sakat. Anladım güzel kardeşim. Ben sadece hitabetine takıldım ya. Söylediğine değil. Yörük Bey'le eyvah derken ama böyle yayın güzel. Yani yayınla ya da böyle muhabbet de şey güzel geçiyor ya. Abi helikopter mi sürüyorsun? Bu ses neyse. Helikopter değil. Karada gemi götürüyoruz kardeş. Tamamdır. Ben haber ederim sana. De dediğim gibi muhtemelen biraz zor. Yani tam o tarihe denk gelmesi zor. Yani senin okuldan erken çıkman, oraya eğitimi erken bırakman sıkıntı olur mu bilmiyorum ama. Yok ya bu ışıkta gözümü alıyor. Abiler kapatıyorum kusura bakmayın. Ben yolu çevireyim abi. Siz yolu izleyin ya durun. İşte ise daha aydınlık, daha düzgün. Karanlığa bakmayın. Hasan Sait İnce. Bu arada ne sesi geliyor ya? O ses ne dediğiniz? Camlar kapalı. Çok inceden kapıların arasından rüzgar sesi alıyor ki tır bu yani normal alır o kadar sesi de. Çok mu rahatsız edici bir ses var? Hani mikrofon da böyle ağzımın içinde değil ki şey olsun. Benim nefes sesim vesaire filan gelsin, rahatsız etsin düşünüyorum. Zannetmiyorum. Bu arada bayağı yol geldik ya. yüz on bir kilometre sonra döneceğiz diyordu. yirmi beş kilometremiz kalmış lan. yetmiş beş kilometre, yani seksen beş kilometre yol gelmişiz. Bak gene takıldı muhtemelen çete. Neyse.
Ha tamam, düşüyor. Sizde takılmış. Yani kimse yazmamış ondandır. Hayır, sollama yasağı var. doksanla gidiyorum yani. Neyi zorluyorsun? Kaçla, kaçla gidiyorsun lan diyor ya. Kaçla geleceksin yani. doksan beşe kadar açıksa yapıştır geç. Araba kırk ton, otuz dokuz ton tam araba. Ben senin için gaz kesmem yani. Kusura bakma. Üstünde yedi sekiz ton araba yüklü. Belki o kadar bile değil. Zorluyorsun da zorluyorsun yani. Hararet yaptırın, motoru yakan bak. Dikkat et. O ne biçim araba lan? Ha şeymiş. Evet, sıkıldınız herhalde arkadaşlar. Öyle görüyorum. Oo. Bunlar neymiş lan? Kaşka. Ha. Nissan'ın arabaları. Bizi yavaşlatacak ya. Ulan Polonyalı. Ulan Polonyalı. Bize fren yaptıraysın. Bir dakika Mahmut. Yazdıklarını okuyamadım. Ocak sonu ben de Çekya düşünüyordum. İptal olacak gibi, zaman kalmadı. Son bir Barcelona seferi yapacağım. Sen şaka maka iyi gezdin ha. Çekya'da çok görülecek bir yer yok. Bir de kışın Çekya gezilmez yani. Polonya'dan daha beter Çekya kış konusunda. Çok birbirlerini aratmazlar yani. İnşallah mali olarak da yetiyordur yani. Çok zorlama ağaları. Bizden bir şey çıkmıyor.
Ne güzel İstanbul. İyi bakalım. Neyse biraz muhabbet durdu. Herhalde sıkıldık. İzleyenler, yayına katılanlar, muhabbet edenlere çok teşekkür ediyorum abiler, ablalar, arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle günlük yayın açarım muhtemelen. Haberdar olmak isterseniz de abone ol butonuna dokunmayı unutmayın. Ne diyoruz baba? Sür. Allah'ın dediği olur. Hadi görüşmek üzere. Ciao.